Hadi bakalım.
Osman'ın karakter. Hi YouTube.
Bu ne lan? Abi ne yapacağız burada? Oha vurma lan bana. Nasıl oha amına?
<laughs> Osman, Osman.
Oha.
Pardon Osman, sana da vurdum. Bu ne lan?
Oğlum nasıl vuruyorsunuz? Lan ne oldu? Bırak beni
Oğlum
Mine kodumun.
lan.
nasıl ya?
Bırak beni.
Mine kodumun.
Ya oğlum ben vuramıyorum.
<laughs> Osman arada kaynıyorsun.
<laughs> Beyza gerçekte yapmak istediğini yapıyor.
<laughs> İçimin yağları eridi ha.
Osman benim şeyimi almış.
Berke kesene bereket.
Al.
Hoş geldin.
<laughs> Araya şeyi de kaynatıyor. Şeyi de kaynatıyor.
Lan beni bırakın bak, chat'e bakıyordum.
<chuckles>
<laughs>
Ya hayır.
Ya yeter lan, kimsiniz lan siz?
Beyza. Ya.
<laughs> Tokat manyağı yaparım ha.
Hile.
Yeminime koy.
Ya bırak beni.
Lan nasıl kay- kazanacağız ki bu oyunu?
Ya abi düştüm ya. Bu ne?
Oha. Oha on iki yirmi üç ne?
Ah!
Ben yanlışlıkla Pike'ye vurdum amına koyayım.
Kendime bastım yanlış.
<chuckles>
Yeşile basın, yeşile puan veriyor.
Nasıl lan? Yalan.
Yeşil yeşil.
<chuckles>
<laughs> Ya. Ya.
Hadi. Hadi comeback.
Ah.
Aman.
Emine koydum. Emine Emine. Hep Pike'ye vuruyorum yanlış. Gel lan buraya Osman.
O ne lan?
Ya. <laughs> Pika.
Gel lan.
Hayır. Bana ne?
Oha bu ne, ne oldu bana? Ne oldu bana?
Vay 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 vay.
Dondum ben.
Ya.
Ya hayır ya.
Yavaş be kardeş.
Oha.
<laughs> Ya ama bak iki kişi birden. Osman hadi alabiliriz. Osman ölüyoruz galiba Osman.
Hadi Pika.
Ah, hayır.
Ya bırakmıyor.
Allah kahretsin. İki, ikimiz de birden düştük amına.
Aman lan oğlum.
Biz, biz mi gittik lan?
<laughs>
Siz kazandınız galiba.
Eee! <laughs> Kim daha tokat? Evet. <laughs> Hadi Osman'ım yapabiliriz.
Ya Osman Fall Guys'ı adam ya. Lan vurma lan.
Lan bomba var bunda. Ah, bomba var. Çık çık. Ay.
Bu ne?
Ne bu? Ne bu? Nasıl verdin? Nasıl verdin? <laughs> Pika buraya gel. Ağzını. Ya ben mi gideceğim? Nasıl verdin? Söylesene oğlum. Osman. Ya abi git.
Aa!
Galiba öldüm ben.
Tamam kaç.
Galiba öldüm. Aa nasıl gitti lan?
Ananı sikeyim. Ben
<gasps> Bir bir. <laughs> Yaklaşma bana. Bu ne?
Git buradan. Git buradan.
Çık git. Çık.
O ne?
Kendimi Wipeout'ta hissediyorum.
O ne lan?
Ya verme bana. Of ya.
Lan buradan. Lan.
Abi nasıl veriyorum? Söylesenize şunu.
Nasıl veriyoruz lan? Nasıl veriyoruz?
<laughs> Düştüm.
Söyleyin nasıl veriyoruz?
Düştüm.
Nasıl veriyoruz?
Bir ben de bilmiyorum. Ah, buz oldum.
Lütfen söyleyin.
Buz oldum.
Söyleyin. Nasıl veriyoruz?
Allah belanı vermesin.
Ya bana niye gelip duruyor bu? Ya bu ne ananı avradını.
Bu ne ya?
Abi.
Oyna, oyna bana ver Fika, ben sendenim.
<chuckles>
<laughs>
Bana verdi geri zekalı.
Düşmana gerek yok. Oh, oh çok iyi.
Neden yok?
Osman!
Açıyor.
Osman!
Ben nasıl aldım?
Git lan burada şey. Git lan buradan. <laughs>
Ah!
Lan lan.
Hayır!
Lan.
Nasıl hızlı koştu?
Lan.
Orası benim yerim lan.
Nasıl hızlı koştu?
Orası benim yerim lan.
Söyle.
Shift'e. Ana!
Aha. <laughs>
Gel lan buraya.
Ah bu ne lan? Uçuyorum galiba. Ah ters gidiyorum. Allah kahretsin.
Nasıl vereceğim?
Nereden yedim?
Nasıl vereceğim ya?
Hah. Başım döndü.
Aa verdi.
Ya.
Ya ben hep çifte basıyorum.
Ya.
Hiçbir şey olmuyor. Yürü git. Yürü git.
Tamam ver buraya. Kardeşim aa
Osman.
<laughs>
verdi, verdim galiba. Verdim mi? Ha, öleceğim dur.
Ya ben bu stamina'yı hiç şey yapmıyorum.
Verme.
<laughs> Yürü git.
Abi bana nasıl geliyor ya sürekli?
<laughs>
Aa.
Çekemi. Çekemi.
Şaka mı?
Görüşürüz Osman.
Şaka mı? Oyun niye bitmiyor?
Osman. beş beş Osman.
Ya.
Biz aldık, biz aldık.
Kim kazandı lan?
Biz yandık.
Aa biz aldık.
Aa, hayır ya.
Eee Ace. Ace.
Oyun bozuk.
Oyun bozuk.
<laughs> Gene mi bomba?
Yapma.
<laughs>
Ah Osman, Osman.
Aa,
Osman senin map'in Osman.
tamam buradan onu ben alacağım.
Adam tutuyor.
<laughs>
Bu ne?
Osman yukarıda kal, ben bekliyorum burada.
O Pika halkalardan geç, halkalardan.
Ha.
Yok halkalardan geçmiyorsun, ceza veriyor öyle.
Git lan buradan.
<laughs> Bak beni delirtme ha. Atla, atlayamadım, takıldı.
Ben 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 geç. <laughs> Hemen geç.
Takıldı. Zaten yetenekli değilim abi ben bunda. Peki mi? Helal Osman'ım.
<chuckles>
Ya hadi.
Gördüm, onu gördüm. Yes sir.
Allah kahretsin.
Can.
Osman hadi Osman. Ah düştüm.
Ya düştüm lan. İyi. Pika yakaladılar Allah.
Koş.
Aşağı düştüm.
Yukarıya bak Osman.
Ben geçeceğim lan oradan.
Ben yere nasıl düştüm ya?
Eee enayiler.
Ya Pika ya.
Ya.
<laughs> Çık lan. <laughs>
Ananı avradını aşağı düştüm.
Ne oldu? Abi ben bu stamina şeyini hep basıyorum. Bak oğlum.
<laughs>
Ben vuramıyorum. Aleykümselam Melice, hoş geldin. Ben niye vuramıyorum?
Ananı.
Ya yeşiller ağzına sıçayım Pika.
Aa, o eşek kim?
Pika.
Çık git lan. Çık git. Ya vurmayın ya.
Ya bu ne ananı avradını.
Allah belanı versin.
Süre doldu.
Ya Ezmi.
Ya of, kaybettik ya.
Abi biz öndeydik ya. Ay geçtik mi? <laughs>
Geçti.
Geçtik kazandınız.
Oğlum benim kafam karışıyor. Miyavlama oyunu mu oynuyoruz? E, çarpması birazcık. Ya hayır ya. Osman kaybettik galiba ya.
Ne yapıyoruz lan?
Voleybol, voleybol.
Tamam sen sağa tut, sen sola tut, ben sağa. Vur topa.
Osman. Osman geliyor. Osman ben panik atağım. <laughs> Osman.
Vurdum ben de. Ne
Osman.
Amına koyayım.
yaptım lan ben?
Osman. Osman iki tane aldı.
Ben de ben de.
Bu ne oğlum? Oğlum bu ne lan?
Ananı s- Oğlum kafam karışıyor dur.
Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey. Kaç tane top var?
Pika! Çabuk Pika!
Hop hop hop
<laughs> Tek başına yetişemiyorum.
hop
Hadi Osman'ım. Hadi Osman'ım yaparsın sen.
hop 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 hop.
<laughs> Oğlum bu yerdeki şeyi niye alamadım ya? <gasps> Osman! Osman!
Allah kahretsin çok ağır yeniliyoruz ya.
Ya Ezmi.
Bunları niye alamıyoruz ya?
<laughs>
<laughs> Osman. Ezmin ya. Yürü git. Git. Oğlum ben hep yanlış yere gidiyorum.
Pika benim olduğum topa gelme.
<laughs> Osman sen yukarıya git, ben aşağı gideceğim. <laughs> Osman durarak alıyor, helal olsun. <laughs> Adam ya biliyor bu işi.
Allah kahretsin.
Ezmi ya.
Soyur düşman uyumaz hadi Osman. Osman. <laughs> Osman. Tamam çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Harikayız.
Çok fazla var.
Sakin.
Allah çok fazla var ya.
Harikayız. Hiçbirini bırakmayacağız. Hiçbirini bırakmayacağız Osman.
Kör oldum. Allah bir tane yedik.
Oh.
Aa Ezmi.
Aa, bir farkla ne ya? Bir farkla ya.
So nice. Osman'ın varken kaybetme imkansız ya. Bak üçte üç olan kazanır, tamam mı? Şu an biz bir sıfır öndeyiz. Niye ilkten voleybol çıktı ya? Osman.
<laughs> Şey, şey, şey. Osman.
Aa!
Oh.
Aa! Aa!
<laughs> Tika Bey.
Tıkın Bey! Allah! Ee, meyve!
Ah.
Nereye gitti lan bu?
Vermeyeceğim. Allah.
Sen ön tarafları tut, ben arkalara bakıyorum. Çizginin arkası bende.
Hadi ulan. Pika sen ön tarafı tut, ben de arkayı tutayım.
Yürüyün gidin ya, bizim tekniklerimizi şey yapmayın bak.
<laughs> Mantıklıymış.
Oğlum bak git.
Ama yardım etme arada.
Dur kafam karıştı, ben neredeyim?
Ben sana yardım edeyim.
Osman öne bak.
Allah.
<laughs> Osman hepsine koşuyor, helal olsun.
Kırmızı top yememiz lazım. Pika. Kı- kırmızı kırmızı top yememiz gerekiyor.
<laughs> Şeker mi?
Çok.
Şeker mi? Ah! Tamam bir şey bir şey.
Allah.
Oğlum bu ne? Kaç tane geliyor?
Lan ben nasıl karşıya geçtim?
<laughs> Ya, ne yer şuraya?
Ne yaptım ben? Yanlış yere attım ama ya.
Lan ne oluyor?
Don lan.
<laughs> Ne oluyor lan?
<laughs>
Ben nasıl alıyorum bunu ya? A.
Allah. Amına koyayım. Ya yine kaybettik ya. Ay sikeceğim ha.
Oğlum biz kaybediyoruz.
Ben baga girdim. Pika.
Ya.
Ne oldu lan bana?
<laughs> Lan! Ağzına.
Pika, dondur onları, dondur dondur.
<laughs>
Yeah buddy.
Yeah.
Yeah. Ne yapacağız ki?
Ne?
Bu ne lan?
Gel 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 Osman koş.
Aa, ikimizin de olması gerekiyormuş ama.
Osman koş.
Koş.
Bassa da.
Git lan.
Shift bas shift.
Ya haksız.
Git artık.
To, at topu at.
Yanlış yere gitti.
Oğlum çiz, kenara atma.
Ne oğlum ne oluyor? Nereye gidiyor?
Bir, bir kişi atsa daha iyi amına koyayım.
<laughs> Lan gidiyor lan. <laughs>
Sağa sola sola.
Çok güzel, çok iyi. Osman.
Sana mı dayıyorum ben?
Osman geride kaldık. Git
Oo.
Ben sola geçiyorum galiba.
buradan. Git artık.
Sola geçeyim.
Hadi.
E ne olacak? Geçir bakayım topu. Hadi geç.
Abi ben sürekli shift'e bastığım için şey yapmıyor.
Dur bir saniye.
Bu ne lan?
Ya yardım etsene.
Bir saniye sen git.
C mi basacağım?
Sen git.
Ah!
Ya.
Ezildim.
Git git.
Oğlum top, top aşağıda kaldı.
Harika. Ya ağzına tüküreyim.
Ya.
<laughs> Düğmeye git. Nasıl açılıyor bu?
Top aşağıda kalıyor.
Ya
Ha biz onu
Tamam işte.
Allah kahretmesin ya.
şey yapacağız.
Şu şey kapanmasın.
Şuradan.
Ha.
Hadi git.
Ee, şimdi?
E şimdi ne yapacağız?
Go go
Şunu mu
Bura.
go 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 go.
kaldıracağız?
Çok iyi.
Ha Pika şu karşıdakine bassana. Şu karşıdakine.
Ne yaptın?
Sen oraya bas, ben buna basacağım.
Harika.
Hadi.
Ay yanlış yere gidiyorum dur.
Olmuyor. Sen amına.
Hadi. Oğlum.
Neredeyim lan ben? Ah! Top gitti. <laughs>
Ha böyle basacaksın.
Bu ne lan?
O şuradaki nasıl çalıştırıyoruz ya?
Heh, bas sen ona. E nasıl gidecek? Aha.
Amına koyayım onlar soktu. <laughs>
<laughs> Hiçbir zaman pes etme.
Hadi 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 hadi.
Geriden bile gelsen. Pes etme.
Oğlum buraymış ya. Musti Allah seni kahretmesin.
Lan ben basıyorum sabahtan beri.
Ben yapayım da.
Ya oğlum ya.
Heh.
Sen o taraftaydın oğlum, ben değildim.
Oh.
Ya of ya.
Bir ton oyaladım ya.
Yakalarız yakalarız.
Osman'ım ya biliyor ya bu işleri.
Anladım ya.
<laughs> Biraz geç oldu bizimki ama.
Allah.
Birinciyiz.
Ya
Hayır.
Ya
Musti ya.
Ya bak.
ya.
Elince fokus.
Ya bak ben sana vuramadım.
<laughs> Ağzına sıçtım senin var ya. <laughs> Osman pardon.
Bana vurdun.
Ben Osman'ı bizden sanıyorum.
<laughs> Biraz hıncımı alamadım.
Ben...
<laughs>
Amına koydum. Seni amına.
Amına.
Ya bak iki kişi birden.
Amına. <chuckles>
Lan ben... Beter lan.
<laughs> Pika.
Ya yeter.
Şemsi.
Osman'ı Osman'ı tokat manyağı yaptım.
<laughs>
Zaten
Ya.
ya da.
Hayır.
Gel lan buraya.
Ağzına tüküreyim.
Aa, yeter.
<laughs>
Vurmayın lan arkadaşıma.
Konuşma anne.
Konuşmayın sonra da rastgele tuşlara basıyor amına koyayım.
Ya Beyza.
<laughs> Benim sinirimi bozmayın ha. <laughs> Tokat manyağı yapın kendime göre.
Ya ikimiz de düştük.
<chuckles>
Lan dondum.
Yürü git lan. Yürü git lan.
Hayır.
<laughs> Amına. <laughs>
Ya. Ben.
Gel lan buraya.
Ya ben senin ta...
O ne oldu lan öyle?
<laughs> Double atıyorum artık. Aynı anda.
Oo.
Oh.
Ya.
Hayda.
Ölün lan artık.
Hadi Pika tokat manyağı hadi.
Kaç. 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 Hayır.
Git.
Kim
<laughs>
Ya
kazandı?
Biz kazandık.
bir, bir,
Ya bir, far bir farkla amına
Git.
Biz kazandık.
yuh ya.
<laughs> Ağlama hadi oyna.
bir farklı.
Bir fark nedir abi, şaka mı ya?
Hadi Osman aldık.
Git lan buradan.
Daha demin oyunu bir çözememiştim.
Ha.
Aynen aynen.
Tabii tabii. Lan git buradan.
Birlikte. Bura benim mekan.
Al onu.
Ya bende o.
Lan onu atlanmıyor.
<laughs>
Oğlum düştüm lan. Ya biz yara yedik ya.
Öldüm la.
<laughs> Ben gidiyorum, bu ne ya? <laughs>
Lan kim vurdu bana?
Ay senin gibi karakterin.
Lan bak yerime girme.
<laughs>
Osman. Minya.
Ya vurma.
<laughs> Minya. Ayaküstü hepsini aldı. <laughs> Ağzına sıçarım senin ya.
<laughs> Ağla, ağlayın ağlayın.
<laughs> Osman. Osman. Osman hadi yapabilirsin.
Al onu. Helal sana.
Oğlum nasıl bir fark atmış? Avans mı versek?
Ağzına sıçacağım senin var ya.
Ben ne yaptım kardeşim?
Sus ya. <laughs>
Oha. kırk dörde on beş ne ya?
Avans veriyorum ben ya.
Ya. Oyun bozuk.
Ya abi bu niye düşüyor ya? <laughs> Vuramadım.
Nedir yahu? Elden buraya. Çekiyor mu?
Ya ben, ben niye atlayınca ölüyorum ya?
Helal Musti.
Abi.
Ya ay ana. Oha! Uçtu.
G G.
Nasıl fark at?
Neyse.
Kardeşim biz siz bizi biz bir sayıyla yenersiniz.
iki iki.
Biz sizi farkla
Aa yeni ev.
Yeni map.
yeneriz hadi.
Yeni map.
Hadi eyvallah.
Hadi bakayım.
Bu ne lan?
Osman. Biliyorsun işini Osman. Koş ve durma.
Ne yapıyoruz lan burada?
Bilmiyorum bu ne?
Ne bileyim ben de bilmiyorum.
E'ye bas Pika.
Olmuyor.
Alabildiğin kadar al.
Olmuyor, olmuyor.
Tam buradan.
Oğlum biz hangisiyiz ya?
Eyvah.
Burada.
<laughs> Osman! Osman hadi.
Oğlum Pika yardım et ya.
Lan ben tokat atmıyorum. Bak.
<laughs> Oğlum dur benim karakterim bir şeyler oldu. Ben niye yapamıyorum?
Yardım et. Allah kahretsin lütfen. Beyza yapamıyorum.
<laughs> Hop hadi bakayım.
Al onu. Eee Chicken Bey.
<laughs> Aynı anda ya. Sen bana laf edersin ha.
Eee.
Bak.
<laughs> Hadi Osman.
Hadi la.
Oğlum bak yeter ha.
Yapsanıza.
Yapsanız oğlum. Hadi oğlum. <laughs> Tam benlik bir oyun yap. <laughs> Ağlama, ağlamayın. <laughs> İki tane birden. Hadi bakayım.
Oğlum tokat atması çok eğlenceli.
Lan kazandık mı?
Ya.
Kazandık.
Oh. Neyse.
Oyunu anlamadım ki ya.
iki sıfır. Hadi bakayım.
Hadi Pika bizim map ya. Alırız bunları.
Ay ananı düşme artık.
Ya ağzına sıçayım ya. Lan havadayken vurma amına koyayım.
Ay düşme artık.
Havadayken nasıl vuruyorsun? Ya düştüm ya.
Ay ananı bayılma artık.
Benim karakterde bir şeyler oluyor.
O a!
Pardon.
Pardon.
Gay Beyza.
Ayıp be kardeşim.
Oğlum atlamıyor.
Bak ağzına sıçarım senin he. <laughs> Şerefsiz. Alçak puşt.
Ya atlamıyor mu ya?
Allah. Düşme artık ya. Musi.
<laughs>
Helal Osman'ım. Abi her dakika düşüyor ya.
Yeah bye.
Abi yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Ben burada kaldım.
Hadi kazanabiliriz.
Hay ananı avradını bu böyle oyun mu olur ya?
Umudunu kaybetme. Lan buradan.
Koyun.
Nasıl sıçacağım?
Ağzına sıçayım.
<laughs> İşe yaradın lan, düşmedim.
E, alamadım. <laughs>
Ya
<laughs>
abi az zıplamıyor bu karakter ya. Nasıl zıplamıyor?
Hayır. Ya Beyza beleş şişe aldı ya.
Ehe. Ehe. Ya bak. <laughs>
Ya kaybettik yine ya.
Zaten altmışmışız biz, niye bu kadar şey yapıyoruz ya Osman'ım?
Aa, Zvi.
Aradaki farkı görsünler.
Vardı ya.
Bizim map diyorlardı da. Neyse. Let's go people.
Hayır.
Oğlum niye aynı yer?
Aa!
Osman. Osman beni aşağı attın.
Hadi Pika hadi hadi hadi.
Hadi hadi.
Bana koyayım. Ne oldu?
Oğlum niye zıpladın?
Ben zıplamadım. Kendi zıplattı. Ben onlara engel olmaya gidiyorum. Gidemiyorum.
Oğlum artık bana mı yardımcı mı olsan
Yürü git lan.
Settle.
artık?
<laughs>
He. Getir oradan.
Buraya geldim ben. Osman oraya basman lazım.
Ben diğer tarafa gidiyorum.
Osman. Osman. Öbür tarafa basman lazım Osman. <laughs> Tamam. Lan yürü git lan.
Aa!
Ve
<laughs> Ne koydum bunu? <laughs> Siktir lan.
yardım edin.
Help me.
Ya yardım et amına koyayım ya.
Kaldım burada ya.
Harikayız. Harikayız.
Bas oradan bas.
Sen de oradan bas.
O şuradan basman lazım. Oğlum bak orayı bak. Şöyle basacağım.
Yeah bye.
Tamam da senin onu kaldırman gerekiyor. Dur beni kaldırayım.
Bas artık.
Git artık.
Amına koyayım böyle oyun.
Ya bu ne beceriksizlik be kardeşim.
Ya bunlar ne ara getirdi oğlum?
<laughs> Eee
Oha.
<laughs>
hadi. <laughs> Yaşasın.
Yeah.
Nerede lan bunlar? Dur dönüp de bakamıyorum.
Hardcore oynuyorlar ya. Böyle bir şey var mı ya? Güzel.
Ya bu ne ya? Osman Osman oynuyor ya.
Speedrun abi, speedrun.
Taşıyor.
Speedrun. Osman bana verme.
Kaç kaç kaç.
<laughs> Ya.
Lan.
Aa bomba bende. Nasıl veriyorum lan? Oğlum veremiyorum ki be.
Ya bak. <laughs> Uyanım.
<laughs>
Nasıl yani? Oyun bozuk. Bu oyun bozuk.
Nerede lan bomba?
Ben de
Aa bana nasıl verdi?
ya
Allah bunu, Allah şunu. Nasıl veriyoruz bilmiyorum.
Hayır. Yürü git.
Nasıl veriyoruz?
Yürü git.
Nasıl veriyoruz? Al şunu, al şunu.
<laughs> E enayi. E. <laughs> Baga, benim karakter baga girdi.
Vermiyor, yemin ederim vermiyor.
Ben yatıyorum full. Yap. <laughs>
Dondum amına.
Ben yerde kaldım alo.
Aman adamdan aldım topu ya.
Ya abi. Üf. Benim karaktere bir şeyler oldu.
ya patladım ya. <laughs>
<laughs> Benim karakter bug'a girdi. Ah!
Ya ver başkasına.
Ya.
Çünkü kendimi şey yaptım ya.
Nasıl?
Sın oğlum.
<laughs>
Aa! Gel buraya.
Korumamı takayım da ko- ver şimdi bakayım. Ee, ezik. <laughs> Lan!
Verdim al.
<laughs> Bir dakika.
<laughs> Ağla.
Bu oyun böyle değil de al şunu.
Aa, aa.
Osman hadi çok iyiyiz Osman.
Pika, Pika, Pika git git Pika.
Bizde bizde.
Git la.
Bize Esvin, Esvin.
Ezvin.
Gel dondurdum onları gel.
Siktir lan.
Ver Osman'a. Kim kazandı?
E, e. <laughs> Biz kazandık.
Ya.
Ya ağzını.
Neyse üçte üç yaptığımıza göre bye YouTube.
Hayır tabii.
<laughs>
İntihar ediyorum ben yeter.
E. <laughs> Takım kaderdir. <chuckles>